Tarih ve ihtişamın sembolü, Londra Kalesi'nin görkemini keşfedelim. Thames Nehri'nin kıyısında yer alan bu tarihi yapı, hem İngiltere'nin hem de dünyanın önemli kültürel merkezlerindendir. 1078'de William the Conqueror tarafından inşa edilen Londra Kalesi, hem kraliyet sarayı hem de savunma kalesi olarak kullanılmıştır. Beyaz Kule, kalenin en eski bölümüdür ve ziyaretçilere büyüleyici bir tarihi deneyim sunar. Londra Kalesi, ünlü taç mücevherlerine ev sahipliği yapar ve İngiliz monarşisinin ihtişamını yansıtır. Ziyaretçiler, burada kraliyet taçlarını ve değerli eşyaları görebilirler. Ayrıca, birçok mahkumun hapsedildiği ve idam edildiği Kanlı Kule'de kalenin karanlık geçmişini gözler önüne serer. Londra Kalesi, İngiltere'nin tarihini ve kültürünü yansıtan önemli bir anıttır. Hem görkemli yapısı hem de barındırdığı hikayelerle, Londra'nın en önemli turistik cazibe merkezlerinden biridir.